bir bölü bir milyon sekiz yüz bin ölçekli bir Türkiye idari bölünüş haritasından faydalanılarak hangilerine ulaşılabilir? Ankara Eskişehir arası kuş uçuşu uzaklığı ben idari de olsa, siyasi de olsa, fiziki de olsa her haritadan bulabiliyorum. Bursa'nın il sınırları ki idari bölünüş dediğinde il sınırlarını oradan görebilirim. Ama idari haritalardan yükseltiye ulaşamam. Bu fiziki haritalardan ulaşabileceğim bir özelliktir. O yüzden de bir ve iki yani B şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen haritalardan hangilerinde siyasi ya da idari sınır çizgisi bulunmak zorundadır? Avrupa Birliği'ne üye ülkeler haritası siyasi bir özellik taşımakta ve burada siyasi sınırlar, idari sınırlar kısmında tabii ki kullandığımız bir nokta oluyor. Marmara bölgesi fay hattı ki fay hatlarının geçtiği alanlar için siyasi ya da idari sınır belirtmesine gerek yoktur. Bu fiziki bir haritadır. Afyonkarahisar ve ilçeler haritasında idari sınırları mutlaka kullanmak durumundayız. O yüzden burada doğru cevabımızın bir ve üç olduğunu belirtelim. Yani C şıkkı doğru cevabımız oldu. Harita ve krokilerle ilgili olarak özelliklerinden hangileri ortaktır? Harita ve krokiler kuş bakışı görünüşü yansıtır. Herhangi bir yerin kuş bakışı görünüşünü orada gösterebiliriz. İkinci olarak düzleme aktarılır. Yani her ikisinde de ortak olan iki özelliğimiz bunlar. Ama harita ölçek barındıran, krokide ise ölçek kullanılmadan kabataslak çizimi ifade etmektedir. Haritalarda belirli bir küçültme oranı kullanılır ama kroki kabataslak çizimdir. O haritaya özgü bir özelliktir. Dünyanın tamamının ya da bir bölümünün çizilmesi ki bir yerin kuş bakışı görünüşünü ben her iki e, kısımda da kullanabilirim. Harita ve krokide. Kuş bakışı görünüş zaten aynı şekilde her ikisinde de var. Yine düzleme aktarma deseydi her ikisinde de ortaktı. Burada doğru cevabımızın iki, üç yani E şıkkı olduğunu söyleyebilirim. Yukarıda coğrafi koordinatları verilen taralı alanlar aynı boyuttaki kağıtlara çizilmiştir. Buna göre taralı alanlardan hangisinin ölçeği diğerlerine göre daha büyüktür? Burada arkadaşlar hemen artış derecelerine bakalım. Nerede bu? Güney yarımkürede. Çünkü güneye doğru artmış derecelerimiz. Buna göre şöyle bir özellik var ki ekvatora daha yakın olan kısım kuzeydeki alanlar. Şimdi bir alan daha büyükse o alanı aynı boyuttaki kağıdı çizerken daha fazla küçültüyorum. Bir alan küçükse onu çok fazla küçültmeden o aynı boyuttaki kağıda çizebiliyorum. Dünyanın şeklini düşündüğümde ekvatora gittiğimde daha geniş oluyordu aralıklar. Kutuplara gittiğimde daha da daralıyordu. Yani aynı enlem dereceleri farkı ve aynı boylam farkı olursa ben orada kutuplara yakınlık ve uzaklığa bakarım. Ekvatora yakın olan yer dünyanın şeklinden dolayı daha büyük alanda olacağı için, gösterileceği için ki ekvatordan daha şişkin.
Bunun yanında kutuplara doğru gittiğimde o alanım daralacaktır. Ve bunları aynı boyuttaki iki kağıda çizmeye kalksam ben burayı daha fazla küçültmem lazım. Ama küçük olan alanı daha az küçültürüm. Yani ayrıntının daha fazla olacağı yer daha az alan kaplayan kısım gerçekte. Bu yüzden de burada kutuplara doğru gitmem gerekiyor ya da güney kutbuna doğru gitmem gerekiyor ki daha küçük alanı daha büyük bir şekilde göstereyim. Yani doğru cevabım burada E şıkkı beş numaralı merkez oluyor. Renklendirme yöntemi ile çizilmiş bir Türkiye fiziki haritasında Çukurova yeşil renkte gösterilirken Ankara Ovası sarı renkte gösterilmiştir. Buna göre bu haritada yer alan iki ovanın farklı renklerle gösterilmesinin nedeni hangisidir? Renklendirme yöntemiyle çizilmiş haritalarda renkler yükselti basamaklarını gösterir. Birisinde yeşil renkte gösteriliyorsa sıfır beş yüz arası, birisinde sarı renkte gösteriliyorsa beş yüz bin metre aralığındaki yükseltiyi gösterir. Buna göre de iki ovanın farklı renklerle gösterilmesinin sebebi ortalama yükseltilerinin farklı olmasıdır belirttiğimiz üzere. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. bir bölü dört yüz bin ölçekli bir haritada yirmi santim olarak gösterilen karayolu gerçekte kaç kilometredir? Şimdi gerçek uzunluğu bulmak için arkadaşlar bizim yaptığımız işlem ne oluyordu? Haritadaki uzunluğu ölçeğin paydasındaki rakamla çarpıyordum. Buna bağlı olarak da nedir buradaki durum? Hemen ona bir bakalım. Tabii kilometreye en son çevirebilirim. Başta da atıp çevirebilirim. E, tercih sizin bu konuda. Haritadaki uzunluk yirmi arkadaşlar. Bunun yanında e, ölçeğin paydası ne oldu? dört yüz bin şeklinde oldu. Direkt burada hemen e, sıfırlardan kurtulalım ve e, bunu özellik olarak ne yapmış olalım? Kilometreye çevirmiş olalım. Ki yirmi çarpı dörtten arkadaşlar ben seksen kilometreye ulaştım. Ya da şunu yapabilirdim. Çarptıktan sonra e, sıfırları burada silebilirdim. Ama başta yaptım. Daha da işi kolaylaştırdım. Doğru cevabımız seksen kilometre oldu. Santimetreyi kilometreye daha önce çevirerek işimi kolaylaştırmış oldum. D şıkkı doğru cevabım oldu. Aşağıda aynı boyuttaki kağıtlara çizilmiş dünya ve Türkiye haritaları verilmiştir. Buna göre bu haritalarla ilgili olarak hangisi söylenemez? Şimdi aynı boyuttaki iki harita ama gösterilen alan farklılık gösteriyor. Dünya haritası ki daha büyük bir alanı daha küçük bir kağıda e, indirdim ve burada ayrıntı daha da azaldı. Türkiye tabii dünyaya göre daha küçük, oldukça küçük bir yer. E, bunu aynı boyuttaki haritayı yine aktarırken diğerine göre daha az küçülttüm. Yani burada birinci haritam benim küçük ölçekli bir harita.
İkinci haritam büyük ölçekli bir harita ve ayrıntı daha fazla. Buna göre haritalarla ilgili olarak hangisi söylenemez? Birinci haritanın ölçeği daha küçüktür. Evet, küçük, daha fazla küçülttüm çünkü bunu. İkinci haritadaki ayrıntı birinci haritaya göre daha fazladır ki ikincisi büyük ölçekli bir harita olduğu için ayrıntı daha fazla. Birinci haritadaki bozulma oranı daha fazla ki gerçeğinden daha farklı şekilde gösteriyorum. Birinci haritanın gerçekte kapladığı alan daha fazla. Gerçekte dünya tabii ki daha büyük. İkinci haritanın ölçek paydası daha büyüktür. Değil, daha küçüktür. Çünkü ölçek paydası büyürse küçültme oranı büyür. Orada ölçek küçülür. O yüzden de E şıkkı burada yanlış olan bilgi, yani doğru cevabım oldu. Ahmet ve babası coğrafya atlasında yer alan Türkiye İdari Bölünüş Haritası, Türkiye Nüfus Haritası, Türkiye'nin Karayolları haritasını incelemiştir. Daha sonra da babası Ahmet'e bu haritalar ile ilgili sorular sormuştur. Buna göre bu üç haritada aşağıdaki sorulardan hangisine cevap verilemez? Yükseltisi en fazla olan illeri ben buradan bulamam. Çünkü yükselti basamağını belirten bir harita, fiziki harita yukarıda verilmemiş ya da inceledikleri haritalarda buna yer verilmemiş. Ama bunun yanında ben harita hangi harita olursa olsun kuş uçuşu uzaklığı ölçekten yararlanarak ki çizgi ölçeğe baktığımda bulabiliyorum. Tabii çizgi ölçeği de kolay bir şekilde çevirebilirim. Yüz ölçümünü en büyük ve en küçük olan e, iller ki bunu da bulabilirim çünkü idari bölünüş var. Karayolları ağının sık olduğu yerler ki karayolu haritası var. Hangi illerin nüfusu daha sıktır, nüfus haritası var ki bunların hepsinden çıkarımda bulundum ama yükselti için bana fiziki bir harita gerekiyordu. O yüzden doğru cevabım A şıkkı oldu. Yukarıda verilen çizgi ölçeğin kesir ölçek olarak karşılığı hangisidir? Toplamı on santim. O zaman aralıkları bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş aralık var. Kaçar santim oldu arkadaşlar? İkişer santim aralıklar oldu. Şimdi iki santimi ne yapıyorduk? Paya yazıyorduk. Bunun yanında iki santim kaç kilometreye denk geliyor? Bunu yazıyorduk. Kilometreyi ne yapıyorduk? Santimetreye çeviriyorduk ve beş sıfır eklememiz gerekiyordu arkadaşlar. beş sıfır da burada ekledim. Paydaki rakam her zaman bir olmak zorundaydı. Sadeleştirdim. bire iki oldu. Yani bir bölü iki yüz bin ölçekli bir harita olarak e, kesir ölçeğe çevirmiş oldum. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Harita çizimlerinde dünyanın şekli, yer şekilleri, küçültme oranının kullanılması nedenleriyle bozulmalar meydana gelmektedir. Buna göre yer şekillerinden kaynaklanan hatalar yöntemlerinden hangilerinde daha azdır? Kabartma yöntemi yer şekillerini birebir yani üç boyutlu olarak gösteren bir harita yöntemidir. Ve bunda özellikle bozulmalar oldukça azdır. Çünkü gerçeğe en uygun bu yöntemle gösteriyoruz. üç boyutlu da diyebiliriz.
İkincisi izoips arkadaşlar ki izoips yöntemiyle yine yer şekillerini daha net bir şekilde gösteriyoruz. Ama tarama yöntemi tek başına bir işe yaramayan bir yöntemdir. Çünkü bazı özelliklerimizi orada e, bulamıyoruz. İşte e, eğim hesaplarken yüzde kaç eğim, mesela bunu tarama yönteminden ben çıkartamam. İzoips haritasında ben bunu bulabilirim. Renklendirme yöntemi kısmında tabii renklendirme yönteminde yükselti basamakları veriliyor ama yine eğim tarzı şeylerin orada e, bulunması tabii ki çok çok zor. O yüzden bir ve ikiyi burada dikkate almam gerekiyor. Çünkü birçok şeyi burada görebiliyorum, hesaplayabiliyorum. A şıkkı doğru cevabım oldu. Nilay bir bölü sekiz milyon ölçeği ile çizilmiş Avrupa fiziki haritasını kareleme yöntemi kullanarak bir bölü dört milyon ölçekli Avrupa fiziki haritası olarak tekrardan çizmiştir. Buna göre bir bölü dört milyon ölçeği ile çizilen ikinci harita için yargılarından hangileri doğrudur? Harita alanı dört kat genişlemiştir. Çünkü küçültme oranım azaldı arkadaşlar. Daha ayrıntılı bir şekilde göstermeye başladım ki dört kat genişledi harita alanım. Ölçeği iki kat büyümüştür ki ölçek iki kat büyüdü arkadaşlar. Çünkü ne yaptım? Daha büyük ölçekli bir haritaya dönüştürdüm. E, paydadaki rakam küçüldükçe ölçeğim büyüyor. Coğrafi koordinatlar değişmez ki ölçek değişince bir yerin coğrafi koordinatları aynı kalır. Yani Avrupa küçük ölçekli de farklı bir yerde, büyük ölçekli haritada farklı bir yerde coğrafi koordinat olarak olamaz. O yüzden üçünü de ben burada doğru cevap olarak alabilirim. E şıkkı doğru cevabım oldu. Yukarıda verilen haritada numaralandırılarak gösterilen alanlardan hangisinde gerçek alan ile iz düşümü alan arasındaki fark daha azdır? Verilen alanlar arasında düzlük bir yeri bulmam gerekiyor. Buna göre de hani nerelerde dağlık engebeli yerler var onları eleyelim. Bir, kayalık dağlarının bulunduğu Amerika'nın özellikle batı kısımlarında burada gerçek alanla iz düşümü alan farkı fazla çıkar dağlık engebeli olduğu için. Bunun yanında Ant dağlarının görüldüğü, bulunduğu yerler Güney Amerika'nın batı kısmı. Yine burada dağlık engebeli olduğu için fark fazla çıkar. Bunun yanında arkadaşlar burada özellikle Alpler söz konusu dağlık engebeli, bunu da eledim. dört numaralı alanda Himalayaları görmekteyim. Dağlık engebeli eledim. Ama burada iki numara daha düz bir alan olduğu için farkın en az çıkacağı yer orası olacaktır. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen küre üzerinde işaretli A ve B kentleri arası mesafe haritada otuz santim olarak gösterilmiştir. Buna göre bu haritanın ölçeği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ekvator üzerinde bir yer verilmiş. Ekvator üzerinde iki meridyen arası yüz on bir kilometreydi. on batı, yirmi doğu. Arada otuz fark söz konusu. Bunu yüz on bir ile çarparım. Çünkü dediğim gibi ekvator üzerinde iki meridyen arası yüz on bir sabitti. Çarptığımda arkadaşlar ki bulacağım sonuç benim gerçek uzunluğumu ortaya çıkartacaktır. üç bin üç yüz otuz kilometrelik bir gerçek uzunluk buldum.
Bunun yanında burada artık e, formülü devreye sokmam gerekiyor. Ölçeğin paydasını bulmam için ne yapmam gerekiyordu? Benim formülüm neydi arkadaşlar? Haritadaki uzunluk bölü gerçek uzunluktu. Haritadaki uzunluk bölü gerçek uzunluktu. Ki burada neydi harita uzunluğumuz verilmiş? Harita uzunluğu otuz. Bunun yanında gerçek uzunluğuma baktığımda üç bin üç yüz otuz kilometre. Ve burada tabii bir sadeleştirme yapıldığında sonuç olarak ne bulacağımız önemli. Hemen sadeleştirdiğimizde ne oluyor arkadaşlar? Sadeleştirirsek bu kısım yüz on bir şeklinde bulunabilir. Ve kilometreyi santimetreye çevirmek için arkadaşlar beş sıfır ekliyorduk. beş sıfır eklediğimde zaten hani şu an eklememe gerek yok. Çünkü şıklarda zaten yüz on bir ile başlayan ya da yüz on bir şeklinde olan şıkkı aldığımda doğru cevaba ulaşmış olacağım. Yani A şıkkı doğru cevabımız oldu. Yine verilen değerleri yerine koyma. Burada farklı olarak ne verdi? İki meridyen arası ekvatorda yüz on bir kilometre bilgisi, ona bağlı olarak gerçek uzunluğu bulduk. Farklı olarak bu var ama diğerleri yine formül ve formülde yerine koyma.